İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar altı Kasım iki bin yirmi beş. Şimdi hemen şöyle bir bakalım nedir ne değildir diye. En çok para giren ilk beş aracı grubuma göre en çok para giren hisseler ve en çok para çıkan hisselere baktığımız zaman BİMAŞ altı yüz elli dört milyon lira arkadaşlar en çok para giren hisse olarak karşımızdayken bakın Ereğli'ye üç yüz otuz dört milyonluk ikinci sırada en çok para giren hisse olmasına rağmen yüzde iki arkadaşlar değer kaybetti. Bunu söylemekte fayda var. Bunun dışında <clears throat> Turkcell'e üç yüz yirmi yedi milyon, Tüpraş'a iki yüz seksen dört, İ E H O'ya iki yüz yetmiş iki, Akbank'a iki yüz altmış dört, Koç Holding'e yüz altmış ve Türk Telekom'a da yüz on beş milyonluk bir para girişi var ilk beş aracı kuruma göre. Burada tabi Aselsan'a baktığımız zaman da dört yüz yetmiş üç milyonluk net para çıkışı var. Sasa'dan iki yüz elli altı milyonluk, Tehol'dan iki yüz yirmi iki milyonluk ve Tehol taban yaptı arkadaşlar. Türk Hava Yolu'ndan yüz otuz üç milyonluk, Froto'dan yüz otuz milyonluk, İş C T R'den yüz yirmi beş milyonluk ve Ecil'den de yüz on milyonluk bir para çıkışı söz konusu arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla. Şimdi burada tabii ki üç tane gariplik var. Ereğli'ye en çok ikinci para girişi olmasına rağmen negatif kapattı. Türk Hava Yolları'ndan para çıkışı olmasına rağmen pozitif kapattı. İş C T R'den para çıkışı olmasına rağmen pozitif kapattı arkadaşlar. Şöyle tabloyu aşağı doğru kaydıralım. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.
Vallahi bak.